Gidiyorum kızım. Sema. Kurban olurum sana.
Yatıyor Ceylan'ım yatıyor. Koydular. Yandı.
Kızım burada mısın?
Yatıyor kuzum yatıyor. Sarı kuzum yatıyor. Ceylan gözüm yatıyor. Hayat doluydu benim kuzum.
Allah kurban olduğum Allah, adalet neyse her şeyi sonuna kadar kullanın. Biz böyle perişan olduk. İnternete atmış, ben buyum diye atmış. Bunu da sizin cezasını vermesini sizden rica ediyor, yalvarıyor Sayın Cumhurbaşkanım, bakanlarım.
Doluydu. Yaşama bağla doluydu. Sevgi doluydu. Güldün müydü gözünün içi gülüyordu. Asla canına kıyacak bir çocuk değildi o, değildi. Kuzumun katillerini bulun. Bulun, yalvarıyorum size, ne olursunuz bulun. Sizden bir tek isteğim o. Cumhurbaşkanıma sesleniyorum, yalvarıyorum, çocuğumun katilini bulun. Bul ya Rabbim, <laughs> Allah'ım yeter. Ciğerimi yaktılar, ciğerleri de yansın. Benim kuzumun kanı yerde kalmasın. Öyle itler da dışarıda gezmesin. Benim kuzumu yaktılar. Ben anneyim, yanıyorum. Başka anneler yanmasın. Dayanamıyorum artık. Cumhurbaşkanıma sesleniyorum. Ceylan gözlümün kim yaptıysa bulsun, katilini çıkarsın. Katil <coughs> söyleyemiyorum. Yoruldum. Çok yoruldum. Kafasını mosmor etmiş.
Kuşaktan atlayan mı?
Bacakları simsiyah etmiş.
Kuşaktan atlayan mı? Simsiyah.
Çocuğumun sağlam bir yerini koymamış.
Ha, bir yere koymamışlar.
Her tarafını kırmış.
Kucakladım.
Kemiklerini her yerini kırmış.
Sayın Cumhurbaşkanım, şu anda sesleniyorum.
O caninin dışarıda gezmesini istemiyorum.
Yani
Ömür boyu muhabbet istiyorum ben ona. Asla dışarı çıkmasını istemiyorum.
benim çocuğum nasıl acı
Hiçbir anneler bir daha yanmasın. Yanmasın. Başka analar yanmasın. Ben yandım, onlar yanmasın.
Ben bu devletime güveniyorum sonuna kadar. Devletim gerekeni yapacak.
Çünkü